Yepyeni bir videodan daha herkese selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Işılay. Bugün size KPSS çalışırken nasıl not aldığımı anlatacağım. Ve uygulamalı olarak göstereceğim aynı zamanda. Birlikte not da çıkaracağız. Önce kısa bir şeyler göstermek istiyorum. Kitap alışverişi yaptım KPSS ile ilgili. Bunları göstereyim. Şu en alttaki kitap zaten vardı bende. O yüzden onu göstermiyorum. Daha önce göstermiştim. Bunları aldım. İlk olarak şu minicik gözükenlerle başlayalım. Bütün derslerin, yani genel kültür, genel yeteneğin. Bunlar konularına göre düzenlenmiş, çözümlü çıkmış sorular. Bu elimde tuttuğum coğrafyanın. 2010'dan 2021'e kadar bütün çıkmış sorular konu konu ayrılmış şekilde çözümleriyle birlikte burada var. Çözümlü olması benim hoşuma gitti. Çünkü çıkmış sorulara bir şekilde ulaşabiliyoruz zaten. İşte ÖSYM'nin sitelerinden ya da çeşitli internet sitelerinden bir şekilde çıkmış sorulara ulaşıyoruz. Ama çözemediğimiz olduğunda, mesela ben kendi adıma konuşayım. Herhangi bir dershaneye vesaire gitmediğim için soracak kimsem de yok. Çözemeyince çözemiyorum ve öyle kalıyor. O yüzden daha çok çözümlü kaynaklar almaya çalışıyorum. Bunu ben de başka birilerinde görüp aldım. 7 iklimin. Umarım güzeldir. Beklediğimden daha küçük geldiler. Ama sonra düşününce zaten kaç soru çıkıyor ki yani. Normal. Ama dediğim gibi beklediğimden bayağı minik geldiler. Ben böyle büyük kitap gibi bekliyordum. Şimdi gelelim bunlara. Bunlar da yine 5 dersin hepsi burada var. Yargı Yayınları'nın muhteşem modüler soru bankası olarak geçiyor bu set. Tamamı çözümlü. Ne kadar aldığımı da söyleyeyim bu arada. Ben şu 5'ini 52-53 civarına falan aldım. 50 küsürdü yani, 51 de olabilir. 50-53 arası bir fiyattı. Tam şu an net hatırlayamıyorum. Bunlar da 165 liraydı bu beşli. Bayağı pahalı ve aslında hepsini bir anda almayacaktım. Çünkü şu an zaten şu en altta gördüğünüzle gidiyorum. Bunu daha önce de söylemiştim. Bunu bir tur bitirdikten sonra bunlara geçeceğim. Ama her gün her şeye zam geldiği için açıkçası birazcık korktum. Çünkü kağıdı da dışarıdan alıyormuşuz ve dolayısıyla onlara da zam gelecek yakında. Ben de böyle korkup bunları aldım. Taksitle aldım. Yani taksitle test kitabı alıyoruz. Neyse. Bunları aldım. Bunlar da yine tamamı çözümlü ve işte 5 dersi de içeriyor. Bunlar tabii buna göre daha fazla sayfa sayısı, soru sayısı falan. Böyle. Bunları bir göstereyim dedim size. Bunları koyacak yerim de yok evde. Nereye koyacağım bilmiyorum. İçeride odada bir yere sıkıştıracağım artık. Şimdi gelelim bu videonun asıl konusuna. Nasıl not alıyorum? Öncelikle şunu söyleyeyim. Kendiniz not çıkarmak zorunda değilsiniz. Eğer özellikle hani not çıkarmayı sevmiyorsanız ya da zaman kaybı olarak görüyorsanız konu anlatım ders kitapları alabilirsiniz. Ya da videolarla, bu çoğu yayıncılıkta var. Benim hocamın videolarını izlediğim için ondan örnek vereceğim ama farklı yayınlarda da olduğunu biliyorum.
Videolarla birebir aynı şekilde ilerleyen video ders notları oluyor. Onlar daha böyle defter gibi ve videoyla birebir takip edebiliyorsunuz. Böyle bir seçeneğiniz var. Benim elimde bunların 2020'sinin tarih, coğrafya ve vatandaşlığı var. Ama ben onu kendimde çok verimli bulmadım. Çünkü ben yazarak öğrenen, yazarak çalışan biriyim. Yazarak anlıyorum ve yazarak daha da aklımda kalıyor. Tamamen kendimle ilgili bu kararı verdim. Önce size hali hazırda çıkarmış olduğum notlardan göstereceğim. Mesela bu tarih notlarım. Şöyle yaklaştırayım. Burada konuya başlıyorum. Şöyle. Bütün notları alıyorum. Sonra hoca dersin sonunda genellikle önemli gördüğü yerleri çiziyor. Hani soru gelme ihtimali olan yerleri. Ben de oraları şurada görüyorsunuz sarıyla çiziyorum. İnşallah net belli oluyordur. Yani bu defterlerde sarıyla çizilmiş yerler soru gelme ihtimali yüksek olan yerler oluyor. Coğrafyayı da göstereyim. Bu arada coğrafyayı da aynı defterin ters yüzünden gidiyorum. Yani coğrafya ters gidiyor aslında, böyle şey gibi. Arapça yazı gibi tersten şey yapıyorum. Şöyle haritalı falan bir yer göstermek istiyorum ki hani nasıl not aldığımı daha iyi anlatayım. Mesela şöyle gösterebilirim bir sayfayı. Genelde böyle temsili bir Türkiye haritası çiziyorum. Hani %100 oturup Türkiye haritası çizmeye uğraşmıyorum. Bunun için dilsiz harita dedikleri boş haritalar var. Onlardan çıktı alıp onlar üzerinde de çalışabilirsiniz. Ben tekrarlarda onu yapmayı düşünüyorum. Şimdilik böyle defterime rastgele böyle yaklaşık Türkiye haritası gibi gözüken bir harita çizip onun üzerinde işaretlemeler yapıyorum. Böylesi daha iyi geliyor bana. Bir de tabii şöyle çizimle daha iyi anlayabileceğim konuları da yine çizerek kendime not alıyorum. Bu notları nasıl alıyorum? Videoyu izlerken almıyorum. Videoyu ben normal bir şekilde izliyorum. Zaten bir programım var. Bunu da sizinle paylaşmıştım. Eğer izlemediyseniz Aralık ayınınkini şuraya bir yere koyacağım. Kasım ayının da var. Onlara kanalımdan ulaşabilirsiniz. O programa göre sadece videoları izleyerek ilerliyorum. Daha sonra konu bittiğinde mesela atıyorum tarihten 5 videoluk bir konuydu ve ben onu işte 2 günde dinledim. O 2 gün boyunca hiç not almadım. Daha sonra konu bitiyor. Konu bittikten sonra bu sefer videoyu önüme açıyorum ama videoyu oynatmıyorum. Sadece böyle ileri giderek hocanın yazdığı şeyleri, tahtada gösterdiği şeyleri ben de defterime geçiriyorum. Bunu hem hız açısından yapıyorum. Böyle olduğunda daha hızlı oluyor. Hem de onu ikinci kez böyle hızlı hızlı geçerken hocanın söylediği şeyler zaten aklımda kalan şeyler oluyor çoğu ve bir tur daha böyle pekiştirmiş oluyorum. Daha çok aklıma giriyor. Ama tabii ki herkese uygun olan yöntem farklı. Siz bununla verim almayabilirsiniz ya da siz yazarak çalışmıyor olabilirsiniz. Dediğim gibi konu anlatım kitapları alabilirsiniz. Video ders notları alabilirsiniz ya da belki de sadece dinleyerek öğreniyorsunuzdur. Ya da yazarak benim yaptığım yöntem size uygun olmayabilir. Belki hani videoyu o an izlerken Eş zamanlı bir şekilde yazmak isteyebilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Ben kendi yöntemimi anlatıyorum. Böyle çok daha hızlı oldu ve ikinci bir tekrar yapmış oluyorum aynı zamanda. Bu benim için çok iyi. Bu tekrar ne zaman yapıyorum? Haftada bir gün belirliyorum. Bu genelde cuma günü oluyor. Cuma gününe herhangi bir başka iş yazmıyorum. Yani başka işlerim oluyor tabii ki de. Mesela yüksek lisans ödevlerimi cumadan önceki günlere yazıyorum genelde. Cuma gününe hani ana hedefim bu oluyor. Not çıkarmak oluyor. Bu hafta biraz kaydı. Şu an cumartesi. Cuma günü yapamadığım için bugün yapacağım. Ve muhtemelen bugün bitmeyecek. Yarına sarkacak. Cuma olarak ele alayım ama. Cuma'ya kadar bitirdiğim bir konu varsa onu sadece geçiriyorum. Haftaya da yine aynı şekilde oluyor. Sürekli böyle böyle ilerliyor. Bugün neyi yapacağım? Geçen hafta boyunca vatandaşlığın ilk konusu olan temel hukuk konusunu dinledim. Çok uzun bir konu. 17 video falan vardı. O yüzden zaten bugün bitmeyeceğini düşünüyorum. Ama yine de hem size göstermek için hem de tek günde bitiremeyeceğim için yarına bırakmayıp bugün başlayacağım. Şimdi anlattım. Uygulamalı bir şekilde göstereyim. İlk videoyu birlikte not çıkaralım. Vatandaşlık için de bu defteri kullanacağım. Bu defter çizgisiz bir defter. Vatandaşlıkta daha çok şöyle kullanacağım sayfayı. Çünkü hoca da tahta yazarken genelde tablolar, şemalar üzerinden anlatıyor. Ben de genellikle öyle kullanacağım. O yüzden çizgisiz olması benim için daha iyiydi. Vatandaşlığa daha hiç başlamadım. İlk defa başlıyorum bu arada. Birlikte başlamış olacağız. Şimdi bilgisayarımı alayım. Geleyim başlayalım. Şimdi videoyu açtım buraya. Dediğim gibi videoyu oynatmıyorum. Şöyle ileri gide gide. Burada tabii hoca başta biraz konuşuyor çünkü bu ilk videoydu. Böyle çok konuştuğunu bildiğim yerlerde de normal mouse'la ilerleteceğim. Bir de burada asıl dikkat ettiğim şey aslında hoca tahtaya o an bir şey yazıyor mu? Mesela şuradan aşağıdan ilerletiyorum ben. Bakıyorum buraya. Bir şey eklediği yerlerde genelde duruyorum ve hani oraya kadar yazıyorum. Eğer çok bir şey eklemiyorsa ya da özellikle sildiği yerlere dikkat ediyorum. Çünkü bazen bir şeyler yazıyor video içerisinde. Sonra silip yerine başka bir şeyler yazıyor. O sildiklerini kaçırmamak için şu alttan şöyle bir bakıyorum. Bu videoda çok bir şey hani silip tekrar yazmamış sanırım. O yüzden böyle olduğunda da videonun en sonuna gidiyorum. Şöyle videonun sonuna geldikten sonra da tahtayı en net görebileceğim şekilde durduruyorum. Bakıyorum mesela burada kafamı karıştıran bir şeyler var. O zaman başa geri dönebilirim. Tamam, zaten hatırlıyorum. Bunu düz bir şekilde ilerleteceğim. Yani yukarıdan aşağıya. Toplumsal düzen kurallarıyla başlıyor. Ben de başlık atacağım şimdi. Bu arada bu defterlerde çok fazla renk kullanmıyorum. Başlıkları falan şu siyah kalemle yazıp üstünden stabilo ile geçiyorum. Ama İkinci bir taktiğim var not konusunda. Bu taktik henüz geliştirilme aşamasında. Bunu geliştirdikten sonra size anlatacağım. O yüzden şu an anlatmıyorum. Şöyle çok ufak bir spoiler niteliğinde göstereyim. Bunu dediğim gibi daha geliştirme aşamasındayım. İşe yaradığını düşünürsem bunu da size anlatacağım. Renkleri daha çok o kısımda kullanacağız yani. Neyse, şimdi başlayalım.
Push me out to sea, baby. It's the best thing for us both. I'll be happy out there, baby. Fish below and stars above. And you'll be happier without me. Push me out to sea, baby. There's nothing left for you to do. We did our best with our love, baby, but it brought us down so low. And you'll be happier without me. And I'll wash up on your beach one morning, strange shell lying on the shore. You put me to your ear and I'll whisper what today I just can't say. Then you throw me back into the water and forget you ever found me, and forget you ever lost me. Push me out to sea, baby. It's the best thing for us both. I'll be happy out there, baby. Fish below and stars above. And you'll be happier without me.
Evet, şimdi ilk video bitti. Notları aldım.
Şimdi dediğim gibi başlıkları normal siyah kalemle yazıp üstlerini çiziyorum. Onun dışında şurada not kısımları var. Bu not kısımlarına da ben bu videoyu daha önceden izlediğim için hocanın mesela şurada bir şeyler kastettiğini anlıyorum. Hani şurada aldığım notta mesela bunun üzerine çarpı koymuşuz, bunu çizmişiz. Bu mesela buna ait bir not. Ben hocanın orada önemli bir şey dediğini hatırlıyorum zaten. O yüzden mesela orada videoyu açıyorum ve dinliyorum. Dinledikten sonra da hocanın dediği şeyi buraya yazıyorum. Notları da böyle yanlara almış oluyorum. Gördüğünüz gibi bir videoyu tek sayfaya not almış oldum. Şimdi ben diğer videolardan devam edeceğim bu şekilde. Size de anlatmak istedim nasıl not aldığımı. Çünkü bununla ilgili soru almıştım. Bazılarına karmaşık gelebilir bu sistem. Hani neden videoyu dinlerken almıyorsun falan filan. Böylesi bana daha iyi geliyor. Siz tabii ki istediğiniz gibi not alabilirsiniz. Ben sadece kendi taktiğimi anlatıyorum. Videoyu burada kapatayım artık. Başka çünkü not almakla ilgili söyleyeceğim bir şey kalmadı. Umarım sizin için yararlı olmuştur. Umarım hoşunuza gitmiştir. Herhangi bir sorunuz olursa not almakla ilgili aşağı yorumlara yazarsanız seve seve cevaplamaya çalışırım. Bu videoluk benden bu kadar. Eğer videoyu beğendiyseniz beğene basmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.